Değerli arkadaşlar merhaba. Bugün dolaşım sistemine başlayacağız ve bugün size e, dolaşım sistemini anlatacağım. Dolaşım sistemini iyi anlamanız gerekiyor ki solunum sistemini, boşaltım sistemini, sindirim sistemini daha iyi anlayabilirsiniz. Arkadaşlar dolaşım sistemini üç ana başlık altında inceleyeceğiz. Kalp, damarlar ve kan. Şimdi size özet bazı temel bilgiler verdikten sonra bu dersimizde kalbi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Kalp arkadaşlar dört odacıktan oluşan ve devamlı ritmik olarak çalışan organımızdır. dört odacıklıdır. Damarlarımız arkadaşlar üç damarımız vardır vücudumuzda. Şekilsel olarak anlatıyorum. Arkadaşlar kanın dokulara gittiği atar damar, dokulardan uzaklaştığı toplar damar ve madde alışverişinin dokularla sağlandığı kılcal damarlar. Bunları inceleyeceğiz. Kan ise arkadaşlar iki ana kısımdan oluşur. Kan hücreleri ve kanın sıvı kısmı dediğimiz plazma kısmı. Tabi burada güncel konu olması açısından zaman zaman televizyonlarda ve sosyal medyada dinliyorsunuz. Koronanın tedavisini bulduk, iyileştirme çalışmalarımız başladı diye. Bakın arkadaşlar, korona tedavisinde şu an serum kullanılıyor ve serumun nasıl elde edildiğini de burada size anlatacağım. Tedavi ediyoruz derken nasıl bir yöntem uygulandığını güncel olması açısından burada size belirteceğim. Sevgili arkadaşlar, kalbimiz dört odacıktan oluşur. Görmüş olduğunuz bu bir kalp şeklidir. Bakın üst taraftaki küçük olan e, odacıklara biz kulakçık diyoruz. Aşağıdaki büyük olan odacıklara ise karıncık diyoruz. Arkadaşlar bizim kalbimizde dört odacık vardır derken iki tane kulakçık, iki tane karıncık var anlamı çıkıyor. Peki temel olarak bu kulakçık ve karıncıkları tanıyalım. Arkadaşlar kalbe gelen kan her zaman kulakçıktan girer. O zaman eğer bir damar kalbe kan getiriyorsa kulakçıktan girmek zorundadır. Eğer kalbe kan getiren damar arkadaşlar kulakçıktan giriş yapıyor ise o damarın adı da toplar damardır. O zaman kulakçıklardan giriş yapan damarlarımız toplar damarlardır ve kalbe sadece kulakçıklardan kan giriş yapabilir. Karıncıklar ise kalpten kanın çıktığı yerlerdir arkadaşlar ve karıncıklardan kanın çıktığı bu damarlara ise atar damar denilir.
O zaman arkadaşlar kalbi tanımaya başladık. Tekrar edelim kısaca. Kalbimiz dört odacıktan oluşur. İki kulakçık, iki de karıncıktan oluşur. Kan kalbe her zaman kulakçıklardan girer. Kan kalpten her zaman karıncıklardan çıkar. Kan, kanı kalbe getiren damarlara toplar damar, kanı kalpten çıkaran damarlara ise arkadaşlar atar damar denilir. Bakın, kulakçıkla karıncık arasında üç tane, kulakçıkla karıncık arasında iki tane olmak üzere kapakçıklar vardır. Şimdi burada şu konuyu da arkadaşlar size vereyim. Genelde öğrencilerimiz bunu karıştırıyorlar. Kalbin sağ tarafı ve kalbin sol tarafı meselesi. Bakın burada siz şu anda ekrana göre baktığınızda burası size sağ taraf, burası da size sol taraf gibi gözüküyor. Evet, ama karşınızdaki bu kalbi karşınızdaki bir insanın kalbi olarak düşünün lütfen. Bakın burada benim kalbim olsun. Ve kalbimin sağ tarafı, kalbimin sol tarafı. Dolayısıyla gördüğünüze göre sağ değil, bunun bir canlının kalbi, bir insanın kalbi olduğunu kabul ederek arkadaşlar, burası sağ taraf değil, o zaman burası sol taraf, burası da sol taraf değil, o zaman burası da sağ tarafı temsil eder. Şöyle düşünün, belki birçok öğrencimiz ileride doktor olduğunda kalp ameliyatına gireceğiniz zaman sağ kulakçıkta bir ameliyat yapmak gerekir ise siz size göre sağ tarafı değil, adamın sağ kulakçığını ameliyat edeceğiniz için arkadaşlar o zaman burası burası olacak. Dolayısıyla o zaman burada anlıyoruz ki vücudumuzdaki organları söylerken bakın bu benim sağ elim arkadaşlar. Çünkü ben kendime göre konuşuyorum. O zaman bu da benim sağ kulakçığım ve sağ karıncığım olmuş oluyor. Burası gördüğünüz gibi sol kulakçık. Burası da arkadaşlar sol karıncık olmuş oluyor. Tam tersi de bu taraf için de sağ karıncık ve sağ kulakçık diyebiliriz. Şimdi burada arkadaşlar bakın kan kulakçığa geldiğinde kanın az önce kulakçıktan giriş yaptığını söyledik. Kan buraya doldu. Şimdi bu kan buradan arkadaşlar karıncığa, karıncığa geçecek ve karıncığa geçtikten sonra tekrar kulakçığa doğru dönmesini engellemek için burada üç adet kapakçık vardır. O zaman sağ tarafımızda üç adet bulunan bu kapakçığa biz Triküspit kapakçık diyoruz. Biz sağ tarafımızda kulakçıkla karıncık arasında bulunan bu kapakçığa triküspit kapakçık diyoruz arkadaşlar. Tri biliyorsunuz İngilizceden üç demektir. Peki arkadaşlar sol tarafa baktığımızdaysa iki adet kapakçık olduğunu görüyoruz. Biz buna biküspit kapakçık diyoruz. Kan kulakçıktan karıncığa geçtikten sonra tekrar kulakçığa dönüşünü engellemek için, yani tek yönlü tek yönlü kanın hareket etmesini sağlıyorlar. Peki neden, şu soruyu sorabilirsiniz ya da sormalısınız burada. Neden kalbimizin sol tarafı iki kulakçık varken, kulakçıkla karıncık arasında iki kapakçık varken, neden acaba sağ tarafımızda üç adet kapakçığa ihtiyaç duyulmuş olabilir? Evet, güzel bir soru. Bu sorunun devamını konunun içinde size anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Burada atar damarlara çıktığı zaman da bakın arkadaşlar, buradan da damarlara ne dedik biz bunlara? Atar damar. Atar damar. Kalpten kanın çıktığı damarlara da atar damar dedik. Buradan da kan çıktıktan sonra tekrar kalbe dönüşünü arkadaşlar engellemek için atar damarların kalpten çıkan noktalarında tek yönlü kapakçıklar vardır. Bu tek yönlü kapakçıklar arkadaşlar kanın tekrar kalbe dönüşünü ne yapar? Engeller. Şimdi burada şu soruyu da sormanız gerekir. Sevgili hocam, peki kalbe kan getiren toplar damarlardaki kalbe giriş noktasında durum nedir diye damarlar konusunda inceleyeceğiz. Zaten toplar damarlarda tek yönlü kapakçıklar vardır. Kanın akışını geriye akışını engellemek için. O zaman burayı tekrar özetleyelim kısaca arkadaşlar. Kalbe gelen kanın tek yönlü hareket etmesini sağlamak ve geriye dönüşünü engellemek amacıyla toplar damarlarda zaten tek yönlü kapakçıklar var. Onu damarlar konusunda inceleyeceğiz. Kulakçıkla karıncık arasında sağ tarafımızda üç adet, sol tarafımızda iki adet. Sağ tarafımızdakine triküspit, sol tarafımızdakine biküspit kapakçık diyoruz. Bu kapakçıklar kulakçıktan karıncaya geçen kanın tekrar geriye dönüşünü engellemek için vardır arkadaşlar. Peki karıncıklar kasıldığında, kan damarlardan çıktığında tekrar geri dönüşünü engellemek içinse atar damarla kalp arasındaki burada tek yönlü kapakçıklar vardır arkadaşlar. Kalbi tanımaya devam ediyoruz.
Kalbin tabakalarını inceleyelim, yapısını inceleyelim. Arkadaşlar, hafızamıza yerleşmesi açısından söylüyorum. Bu taraf kalbimizin sol tarafı, bu tarafta kalbimizin sağ tarafı idi. Dikkatle incelediğimizde sol taraftaki karıncığımızın daha kalın bir duvara sahip olduğunu görürüz. Kiminle karşılaştırdığımızda? Sağ taraftaki duvarla karşılaştırdığımızda. Az önce size kapakçıklarla ilgili durumu düşünmenizi istemiştim. Şimdi de bu kalınlığı düşünmenizi istiyorum. Acaba neden burada böyle bir sol tarafın karıncığı daha kalın olabilir? Bu soruyu damarlarda kan akışını izlerken arkadaşlar e, anlatırken göreceksiniz. Peki burayı detaylı inceleyelim. En iç kısımda tek katlı çok sıkı epitelden oluşan bir tabaka vardır. Biz bu tabakaya endokart tabakası diyoruz. Endo iç demek arkadaşlar. Kart kalp demek. Endokart kalbin en içi demek. Peki endokarttan sonra ne var arkadaşlar? Endokarttan sonra ise kalbimizin düzenli çalışmasını sağlayan miyokard dediğimiz kas tabakası vardır. Hani kas konusunu biliyorsunuz, destek ve hareket konusundan üç tip kasımız var. Çizgili kas, düz kas ve kalp kası. Kalp kası kendine özel bir kastır arkadaşlar. Miyokard olarak isimlendirilir ve bu kalbimizin düzenli olarak çalışmasında görevlidir. En dışta ise arkadaşlar iki tane zar tabakası, zardan oluşmuş bağ doku ve içinde ise arkadaşlar sürtünmeyi engelleyen bir sıvı vardır. Bu iki zar yapının ortasındaki sıvıyla beraber kalbi en dıştan koruyan bu yapıya ise perikard tabakası diyoruz. Şimdi bununla ilgili geçmiş yıllara da baktığımızda çokça sorunun miyokardla ilgili sorulduğunu görüyoruz. Şimdi bakın endokard dedik ki arkadaşlar burada kan akıyor iken kanın içindeki oksijen ve besini buradaki kas hücrelerine geçiş yapamaz. Kas ihtiyaç duyduğu oksijeni ve besini kesinlikle içinden akan kandan karşılayamaz. Peki miyokard o zaman bu kadar dakikada ortalama yetmiş civarında atıyorken ve hiç durmadan gece uyurken, gündüz çalışıyorken, her zaman çalışıyorken miyokard ihtiyaç duyduğu oksijen ve besini nereden karşılar diye soruluyor arkadaşlar. Bir damar var. İşte kalpten buradan çıkan atar damardan bahsettik ya az önce. Bu atar damardan ilk kolu arkadaşlar kalbi beslemek için ayrılır ve miyokardın içine girer. İşte bu damara koroner Kalp damarı denir. Arkadaşlar koroner kalp damarı kalbin ihtiyaç duyduğu oksijen ve besini karşılayan damardır. O zaman bununla alakalı olarak bakın bypass ameliyatları, anjiyo ameliyatları, kalp vesaire rahatsızlıklarında eğer bu damarın tıkanması durumunda veya bu damardaki e, bir kolesterol ya da yağ birikintisi, plak oluşumu kalp krizine sebebiyet verdiğinden dolayı anjiyo dediğimiz kalp damarının açılması ya da bypass dediğimiz arkadaşlar buraya stent takılarak damarın değiştirilmesi gibi operasyonlar koroner kalp damarları üzerine yapılır. Kalbin yapısını tanımaya devam edelim. Şimdi size çalışma mekanizmasından kısaca bahsedeceğim arkadaşlar. Kalbimiz kendi kendine impuls oluşturarak çalışmayı düzenleyebilen bir organdır. Bakın sizler de çok iyi biliyorsunuz ki kalbimiz her zaman yetmiş yetmiş beş civarında dakikada atmaz. Koştuğunuz zaman, heyecanlandığınız zaman, korktuğunuz zaman kalbinizin atış hızlarını duyarsınız ve hızlandığını görürsünüz. Uyuduğunuz zaman, dinlendiğiniz zaman, mayıştığınız zaman, uykunuz geldiği zaman ise kalp atışlarınızın yavaşladığını hissedersiniz. Hastalandığınızda, ateşiniz yükseldiğinde kalbinizin hızlı attığını hissedersiniz. Ve benden size tavsiye, biyoloji sorularını çözdüğünüz zaman her zaman kalple ilgili soru geldiğinde bu tarafına sol, bu tarafına sağ diye yazarak arkadaşlar işlem yaparsanız yanılma payını düşürmüş olursunuz. So, sağ kulakçığımızın arka taraflarında bir düğümümüz var. Biz buna sinoatrial düğüm diyoruz arkadaşlar. Bu sinoatrial düğüm impuls oluşturarak kulakçıkların kasılmasını sağlar. O zaman sinoatrial düğüm kulakçıkları kasılır. Daha sonra ise arkadaşlar atrioventrikular düğüme impulslar gider. Atrioventrikular düğüm ise arkadaşlar bakın buradadır. Atrioventrikular düğüme gelen mesajlar his demetlerine arkadaşlar giderek bütün karıncıkların uyarılmasını sağlar. O zaman atrioventrikular düğümden his demetlerine mesaj geçer ve karıncıklar kasılır. Burada mekanizmayı tekrar kısaca özetleyelim. Sinoatrial düğüm mesaj üreterek önce kulakçıkların kasılmasını, daha sonra atrioventrikulara gelen mesaj his demetleri ya da his düğümleri aracılığıyla kalbin arkadaşlar bütün karıncıklarına mesajı ileterek kasılmasını sağlar. Dolayısıyla önce kulakçıklar sonra karıncıklar kasılarak kalbimizin ritmik çalışması sağlanmış olur.
Burada şöyle söyleyelim. Kulakçıkların kasılması sıfır bir saniye sürer. Sonra arkasından sıfır üç saniye karıncıklar kasılır. Sonra tekrar kulakçığın kasılabilmesi için sıfır dört saniye kalbimiz dinlenir. Bu ritim ise arkadaşlar bir, üç, dört, sekiz yaklaşık sıfır sekiz saniye sürer bir kalbin kasılması ve gevşemesi süreci arkadaşlar. Tabii bu koşuyorkenki durum ya da oturuyorken ya da yatıyorken, dinleniyorkenki durum, bu değerler değişebilir. Burada bahsettiğimiz değerler normal değerler arkadaşlar. Bu bilgilerimizin hepsini bir kalp üzerinde birleştirerek konuyu özetleyelim ve kalp konusunu bitirelim. Kalbimizin dört odacıktan oluştuğunu öğrendik. Bunların arkadaşlar şu kısmımızın kalbimizin sol tarafı, burasının sağ tarafı olduğunu öğrendik. Kalbe kanın her zaman kulakçıklardan girdiğini, her zaman karıncıklardan çıktığını öğrendik. Kalbe kan getiren damarlara toplar damar, kalpten kan götüren damarlara atar damar dendiğini öğrendik. Kalbin kulakçıkları ile karıncıkları arasında geri dönüşü engellemek için sağ tarafta üç tane, sol tarafta iki tane kulakçık kapakçık olduğunu öğrendik. Ve atar damarlardan geriye dönüşü engellemek için ise burada da tek yönlü kapakçıkların olduğunu öğrendik. Kalbin çalışma mekanizmasında sinoatrial düğümün kulakçıkları kastırdığını, daha sonra ise atrioventrikular düğüme mesaj iletildiğini, oradan ise his demetleri sayesinde karıncıkların kasıldığını arkadaşlar öğrendik. Kalbimizin yapısını incelediğimizde en içte endokard, ortada kalbin kasılarak oksijen ve besin harcayan, kasılmayı sağlayan kas tabaka olan miyokard ve en dışta sürtünmeyi ve kalbin aşınmasını engelleyen çift katlı zardan oluşan bağ doku olan perikard tabakasının olduğunu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Peki burada şimdi beraber kalbin nasıl kasılıp gevşeme yaptığını bir canlandırmayla görelim. Arkadaşlar kan toplar damarlarla kulakçığa dolduğunda kulakçık kasılarak bu kanı karıncığa iletir. Kulakçıklar kasılıyorken karıncık gevşer.
Ve bu kan kulakçıktan karıncığa dolar. Sonra karıncık kasıldığında kan bu kapakçıklar yüzünden geriye değil, atar damardan dışarıya doğru çıkar. Karıncıklar kasılıyorken kulakçık ise gevşemek zorundadır arkadaşlar. Az önce bunun ben size bakın kulakçıkların kasılmasının sıfır bir saniye, karıncıkların kasılmasının sıfır üç saniye sürdüğünü söyledim. Bu kasılmaya biz arkadaşlar sistol diyoruz. Bakın kulakçıkların kasılması sıfır bir saniye, karıncıkların kasılması ise sıfır üç saniye sürer. Karıncık kasılıyorken kulakçık gevşer, kulakçık kasılıyorken karıncık gevşer. Ve böylelikle kalpten tek yönlü kan akışı sağlanmış olur sevgili arkadaşlar. Damarların yapısıyla bir sonraki videoda konuya devam edeceğiz. Başarılar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.